Hepinize selam olsun LaKasabalılar ben. Evet, yine yorumlarınıza gördüğüm şahane bir taktiği yapıyorum. Yani öyle bir taktik ki Warwick'li adamlar ölmemeyi bulmuşlar. Evet, dedim ki çok mantıklı, bu yapılır. Şimdi ben önce W fullüyorum tabii ki de her zaman olduğu gibi. Çünkü W biliyorsunuz Warwick'in en şahane ve mükemmel skill'i. Şimdi biliyorsunuz Warwick'in Q'su can çekiyor abi. Doğuştan karakterin bir can çekme özelliği var. Dur bakayım, şunu öldüreyim ben, sonra konuşacağım. Şimdi saldırı hızımız arttı, gördün mü bak, saldırı hızı artışı baba. Tutuşturu niye erken attım? Çünkü adam canı azalsın diye. Sonra ne olacak? Adam canı azalınca saldırı hızım arttı. W bu yüzden fullüyoruz aynı zamanda. Çok güçlü olduğu için skill aşırı güçlü. Ve çok rahat işte lane'e gel, lane'e git, adamları öldür. Güzel oluyor. Neyse şimdi olay şu abi. Olay Warwick'in şimdi her vuruş biliyorsunuz hem bak büyü hasarı vuruyor hem de normal hasar vuruyor. Bu hem de Warwick'in Q'su komple AP hasarı vuruyor hem de bizi iyileştiriyor aynı zamanda. Bu. Aslında ben Q'yu da fullleyebilirdim. Ananı avradını, neyse fark etmez. Warwick'e ölümün dansı aldığımızda bu iki kat artıyor. Çünkü Q'muzun vurduğu hasar bizi iyileştirirken bir de ölümün dansının vurduğu hasarı bizi iyileştiriyor. Aynı zamanda. Yani ölümün dansının bize verdiği etki iyileştiriyor daha doğrusu bizi. Ve düz vuruşlarımız da hem düz vuruşta hem AD hem AP vurduğu için bu da bizi iyileştiriyor. Ölmemenin yolu. Bir de zırh ve büyü direnci veriyor. Cooldown veriyor. Daha ne versin abi item yani. Yılan gibi item bulmuşlar. Riot nerf. Evet doğru. Riot acil nerf. Boncuk niye aldım? Tiamat yaparız. O yüzden. İleride Tiamat yaparız ama şu anlık önce ölümün dansı gideceğiz. İlk eşya ölümün dansı, sonrasında Vahşi falan yaparız. Bu şekilde. Yani çok mantıklı geldi. Hatta bayağı kişi de beğenmiş o yorumu. O yüzden hatta bir sürü yorum vardı bu şekilde hatta yani. Birçok videodur görüyordum. Artık dedim okey, çekeyim bunu. Çekiyorum. Şimdi ürünleri şöyle yaptım. Yenilmez, zafer, efsane kan, son darbe, mana akışı yüzü, sürat, saldırı hızı, saldırı gücü yapıyorsunuz, yok ediyorsunuz. Tam bir iyileşme ve lane'de mananın bitmemesi ürünleri. 10 numara 5 yıldız. Yap yok et abicim. Yapıyorsun. Ne oluyor? Riot nerflüyor bu taktiği, evet. <laughs> Eğer yaparsan bu taktiği Riot nerfler. <laughs> O yüzden yapma falan diyormuşum. Şaka yaptım, yap. Herkesi yok et. Herkese LaKasaba izleyicisinin ne kadar OP olduğunu göster. Ha, bu arada alttan kanala abone olarak siz de La Kasaba'ya katılabilirsiniz. Çok basit. Hemen bir saniye içinde La Kasaba'ya başvurunuz onaylanır abiciğim. <laughs> W bastım ama adam geri çıktı. Şimdi sen bir gel. Oğlum bu adam amma hızlı koşuyor ya. İşte Teemo'nun W'su abi. Sıkıntı yaratıyor. Ben bu yüzden ilk ayakkabı aldım. Belki anlamışsınızdır şimdi niye aldığımı. Çünkü Teemo çok sıkıntılı karakter, kaçıyor. Minicik, oç, adi, şerefsiz, it oğlu it <laughs> falan. Böyle ufak sıkıntıları var yani karakterin Teemo'nun. Bu ufak karakteristik sıkıntılar haricinde bir sıkıntısı yok. <laughs> Şimdi bak buradan aldığım hızla beraber, şu koku hızıyla beraber aslında Teemo'yu yakalayabilirim belki. Ultim var ama şimdi ultiyi kullanmak istedim. Adamın flash'ı falan vardır. Öldüremeyiz yani. Körletimiz falan da var. Ama körletmeyi harcadı, öldün. Sıçra atacak. Attı aynen. Kaç, dur bak, kaçamazsın bir yere. Şimdi kesin öldü çünkü artık kafasında bu işaret çıktığı anda Şöyle bir sıkıntı oluşuyor Teemo için. Kaçamıyor. İmkansız. Bu yüzden W fullüyorum ama Q fulllemek de çok mantıklı değil. <laughs> W daha mantıklı oğlum. Ne yalan söyleyeyim. Yeter lan W fullleyin şu Warwick'e. Buradan bütün bronzlara sesleniyorum. <laughs> Gerçi şu an elmaslar bile Q full, Q mesela. Q fullüyor abi herkes. Herkes Q fullüyor. O yüzden Q fulllemeyin. Beni dinleyin. W fullleyin. Ben yıllarımı Warwick'e verdim. W fulle win al. Bomba taktik. Bu arada bu videoya bir 5000 like yapar mıyız? Hiç bak atıyorsunuz bu arada. 5000 diyorum, pat anda 5000 oluyor. Güzel. Bozmuyorsunuz bu seriyi. O yüzden bu seriyi devam ettirelim. Hadi bakalım. Şimdi 1100 gold'um var. Ben bir base'e uçayım. G G. <laughs> Boktan bir şaka bile değil lan. Bu neydi şimdi? Ben bunları niye böyle bir şey yaptım ki? Gidiyorum şimdi. Ölümün dansı abicim. Gelsin bakalım. İlk olarak tabii ki ordu kalkanı ya falan diyormuşum. Vampiri asa alacağım da şimdi. Bir de zırh alayım hadi. Yani para yetmiyor başka bir şey. Aç kaldık o zaman. Aç kaldık lan. Aha bak adam şimdi canı az ya bak. Lane'e nasıl gidiyorum görüyor musun? Hıza bak 526 ile gidiyorum. Hani Bugatti hızı. Bugatti Chiron. Biliyorsunuz hız rekoru 500. Aslında 490 falan civarında da. Neyse bu bilgiyi çok vermeme gerek yok. <laughs> İkinci olarak Q verdim. Benim killim o bu arada. Senin ben içinde gezdireyim. Umarım ölürsün, öldün. <laughs> Hu hi ha. Öldü oley. Niye takım ölmesini istiyorum? Takım birazcık geri düşsün de rakip takım azıcık öne çıksın da bu oyun uzasın diye. Peki bunu niye istiyorum? Sizlere daha iyi bir seyir zevki sunmak için falan diyorum. Şimdi şaka yapıyorum. Çok eğleniyorum çünkü adamları döverken. Hu hi ha pu. <laughs> Şimdi şunları birazcık pushlayayım. Hadi oğlum hadi be. İşte bu yüzden Tiamat almak istiyorum. Anladın mı şimdi inceyi? Hı, gördün mü inceyi? Dikkatli bak, dikkatli. Görmen lazım inceyi. Bir daha Q'ya vereceğim hadi. W fulllemedim. Hop 160 gold'umu aldım, ben kaçıyorum abicim falan. Bakayım bir. Mid taraflarına. Belki Lee Sin'i falan görürüz. Boş bir ümit. Ya da şu vampiri, evet vampiri yengeç. <laughs> Harbi aslında bir şu vampiri yengece bir mod gelse, vampiri yengeç de bize saldırsa böyle vampir <laughs> diye. Yani yıllardır hep onu kesiyoruz ya, hiçbir şey yapamıyor gariban. Bir intikamını alsa artık bizden. Bence çok mantıklı. Riot bunu yapsın. Riot beni dinlese şu an var ya 10 kat daha büyük firmaydı. Net. Bak Riot nerf diyorum, nerflemiyor. Nerflese şu an bitti yani. Bu arada arada bir nerfliyor bu arada benim bulduğum taktikleri. Çünkü metaya girince mecbur nerflemek zorunda kalıyor. Ama hani %50 diyelim hadi bu oranı mesela. Yani. Geri kalan %50 niye nerflenmiyor? <laughs> Mesela bu da nerflenmeli. Riot nerf ne olur, Warwick çok güçlü ölümün dansıyla top lane'de.
Nerfleyeceksin, minyon bloğu kaldıracaksın. Menzili çarları oyundan kaldıracaksın. <laughs> Falan. Şaka yapıyorum. Ama kaldır. Şimdi devam ediyoruz. <clears throat> Aa, Lee Sin gelmiş. Oo, bana ulti. Aa, bana ne yapıyor? Benim bir dakika körleştirirse sıkıntı olur. Aa! Bak çıkıyordu bak. Bak yuvasından çıkıyordu bak. Hop yere giriyor şu an. Oo. Oo, çık çık. Çok ses çıkmadı, özür dilerim. Daha iyisini yapabilirdim. Ama mesela konuşurken ben hiç beklemediğiniz bana diye gelebilir, anladın mı? Ne oluyor? Bu gücü tutamıyorum. Aa, saldırıyor. <laughs> Şimdi. Oh. Ben Tiamat bitireceğim. Üzgünüm. Üzgünüm, biliyorum. Herkes şu anda ölümün dansı bekliyor ama <laughs> falan. Şaka yapıyorum. Şimdi ölümün dansı direkt gideceğiz ama Tiamat gerekiyordu abi. Lane pushlayamıyoruz görüyorsunuz. 2 saat sıkıntı yani. Sıkıntı kardeş. Şu Q'yu biraz daha erken fulllemek istediğim için Q'ya veriyorum şu anda. Yoksa benlik bir durum yok. Yani tam ölümün nasıl bittiği anda fullenmiş olsun diye Q. Yani Q'nun tam iyileştirmesini görelim diye. Yoksa W alır yani VS'de. <laughs> W abim adamdır. Au! Öldün. Riot nerf anana sıçrattı ya. Niye sıçratıyorsun oğlum? Niye atıyorsun? Büyük farmla kaçtı senin yüzünden. Oç. Aşağıda herif. Oha. Nerede lan bu? Yok oldu. <laughs> Mal ya. Adam mal çıktı amına. Canım bile gitmiyor. Hu hi. Onun avradına gidiyor. Bak yaklaşsın direkt öldü. İyi izliyorsun. Bak bombayı izle sadece. Bombayı izle. Bombayı izle. Bak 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 bak. Bait'e bak. Bait'e bak ananı. Görmedim bunu. Öldü. Bitch get in my car. Yani o ulti görmediniz bu arada. Yani hatta hangi ulti? Değil mi? Şu an soruyor olabilirsiniz belki. Doğru, hangi ulti yani görmediniz ki. Çünkü. Görmediniz. Onu Warwick bizim eve geldi. Ulti. <laughs> Ulti bizim eve geldi lan, ne oluyor? Evet, şu an bu yorumları canlandırmış oldum. Abi ulti bizim eve geldi. <laughs> Şu kuleyi dönmem lazım acil. Şu bak bak görüyor musun? Tiamat ya işte bu oğlum. Sen hala ne yapıyorsun? Warwick'e ha? Jungle. Jungle Warwick mi olurmuş? Warwick nasıl lane'i top lane'dir bu. Riot'un bu yüzden çıkardı oğlum. Ben niye tanklıyorum ya? Kill benim killim. Ben tank. Ulti atma, ulti atma Lee Sin. Öldün. Ulan oğlum çok güçlü ya. Warwick top lane nerflenmeli. Nerf. Riot. Nerf. Bu işte nerf titreşimi, anladın mı? <laughs> Ben nerf hissedince titriyorum. <laughs> Ben geceleri, sizin haberiniz yok ama rüyamda nerf görüyorum. <laughs> Kastığım bütün build'ler nerfleniyor. İşte bu yüzden. Her gece uyanıyorum. Oç farm. <laughs> Kulemi çaldı lan farm gelip. Aşağılık farm. Bu kadar vurdum vurdum farm geldi kulemi çaldı ya. Neyse bitti. Pa bitch. Şimdi ölümün dansını aldık ya. Oyun bitti. Yani şu an bitti. Oyun şu an bitti. Bak Zafer yazıyor ekranda bak. Şu an montaj yapıyor olsaydım Zafer koyardım ekrana ama montaj yapmadığım için. İnternetten <laughs> Zafer PNG'si indireyim hızlıca. <laughs> Biliyorsunuz ben montajı OBS'ten yaptığım için karar. <laughs> Şaka yapıyorum. Dur bakayım. Şimdi bir tamam Tiamat bitirelim hadi. Bir Tiamat bitirişimiz yok mu be? Diyor olabilirsiniz. Doğru. Bruh moments. Bruh. <laughs> Küçük bir Yasuo. Aa, Red'i alacağını düşünmüştüm, almadı, güzel. Bruh. Şu an Lee Sin buraya gidip bunu çalmaya çalışır mı acaba? Çalışırsa kendi kendini öldürmüş olur çünkü. Kendi ölüm fermanını yazar, o yüzden diyorum. Ben Lee Sin'i düşünüyorum burada. Art bir niyet yok. Bunu avradın Yasuo'ya bak, montage. Yasuo montaj ne olur. Blue benim oldu, üzgünüm Sylas. Çabuk lan, çabuk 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 geliyor, lavuk geliyor çabuk. Bruh moment aldım. <laughs> Lan avradını. İşte W bu yüzden fullüyoruz aşağıda gelip iyi izle beni. Ooh, bitch get in my car. Woohoo! Onu da görmedin ki. Görmedin ki ultiyi. Görmedin. <laughs> Hangi ulti diye soruyor olabilirsin şu anda. Ultisi var, ultisi var, ultisi var. Ama kaçamaz, W fullledim çünkü.
Görmedin onu, görmedin. <laughs> Görmedin. <coughs> Korona. <coughs> Korona. Konuyu değiştirmeye çalışıyorum. <laughs> Neyse, topa çıkacağım. Teamo. Teamo gel bakalım buraya çocuk adam. Neredesin? Buradasın. Bruh moment. Aha. Kule altında. Burada. Bruh moment. Hadi vur. A. A. AFK. Kaçıyorum. A. Ultim var ya, şimdi öldüreceğim sana. <laughs> A. A. Bruh moment. Salak çıktı adam. <laughs> Adam salak çıktı Rıza baba. O ne oluyor? Sesim gitti amına koyayım. Uf süper. Dedim oğlum, ölümün dansı WRW icik ölümsüzdür. Canım azalsın birazcık, size can fulleme hacı göstereceğim. Ama öldüm, bu ne? Az daha azalsın. Ananı oha. Al bir vuruşta 450 can. <laughs> Riot. Nerf. Nerf'i kanunları. Ne oluyor? Bu can ne? Bu can çekme. Nerflenmeli acil. 500 can bir vuruşta bir itemle. Yemin ederim bir itemle 500 can çaldık. Bu da tarihe geçer abicim. Hadi. Hadi bu da nerflenmesin bakalım hadi. Bir itemle bir vuruşta 500 can çekebilir misin? İmkanı yok. Bruh moment. Bruh moment. Ne oluyor? Dodge mekanik. Bruh. Yok, yapacak bir şey yok. Seni öldürürüm de Teemo var arkanda. Hatta Lee Sin de var. Bruh moment. Bruh. Hadi gel, hadi gel, seni de öldüreyim. Gel gel gel. Ulti atacak. Ananı. Abi şansına sokayım ya. Veigar'ın E'si olmasa ben Veigar'ın W'sunu yemeyeceğim için mantıken ölmeyecektim. Ölmediğim için de hepsini öldürecektim onları. Neyse, şanssızlık anla ki. 13 ki. Yani ölümün dansı WRW icik bile stun yiyince ölebiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Stun her şeyin sonudur. İşte bu yüzden Merkür aldık ya biz de. Stun yemeyelim diye. Şimdi abicim. Riot. Benim gördüğümü sen de gördün mü? <laughs> Ruh gömleği. Ama almayacağım. Ben Bruh Moment. <laughs> Mahvolmuş kralın kılıcı alacağım. Yani bilmiyorum ne alsam. Hadi öyle adamı zırhı alayım. Bruh Moment. Çok tank olmak da istemiyorum gerçi Bruh Moment. Ben cıvalı kuşak alacağım. Bruh Moment. Vampiri asa. Lan dur, ne oluyor? Tamam. Burada. Peki niye bunu alacağım? Çünkü Veigar'ın E'si, Teemo'nun Q'su falan derken takla atmayalım diye. Kardeşim işe yarar yani. Bruh Moment. Bunun üstüne bir de çekeleriz bir tane ruh gömleği, bir tane de ölü adamın zırhı. Üf. Ölümsüz WRW icik tek atıyor herkese. Full HD izle. Donmadan izle. 1080p izle. Premium hesapla izle. Ultra HD. Bruh Moment. Dur bakayım. Seri be kardeşim, hadi hadi Warwick öldür oğlum. Çok iyisin. Şu ward'u kıralım hızlıca. Şimdi canı birisinin azalsa böyle hızlı koşsak güzel olacak. Ama azalmıyor abiciğim. O yüzden W basıyorum. Bruh moment yapmak için. Ya oğlum bak sokacağım ha. <laughs> Bu ne oğlum? Bu nedir ya? Oğlum benim ultiler niye kaçıyor böyle? Anlamadım. Normalde hep çok iyi atarım. Bruh moment. Hadi canımı indir ya, ne olur canım azalsın birazcık. Al canım fullendi. <laughs> Bruh moment. Ulti at, ulti at, ulti at, ulti at bana Lee Sin. Ya şimdi ne oldu, ne değişti hayatında mesela? Hop. Gel kule altı. VS. Ya can fulleme hacık. Dur, bruh moment. Şimdi bak. Onu alma, onu alma sen, onu alma, ben can fullleyeceğim. Aşağılık herif. Adam yok ya map'te öldürecek. Çok yavaşım bir de ben, o yüzden yakalayamıyorum kimseyi. Şu Veigar'a. Aha, bruh moment. Şu stunla şunu ya. Bu nedir oğlum, kimseyi yakalayamıyorum. Yavaş yavaş koşuyoruz. Map'te geziyorum minyon gibi. Hadi atla üstüme. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Kimseyi yakalayamıyorum. Hadi be kardeşim. Herkes çok hızlı. Gezgin var herkeste. Bu ne? Bu da gitti. Kimi yakalayayım ben? Aç kaldık o zaman.
Öldün. ADC'ni de öldüreyim, hadi gel. Oha. Gözlerim. Ah, dur bak şimdi canımı bilerek azaltıyorum. Sonra bruh moment. <laughs> Bro. Hadi oğlum farmlar gelsin artık. Bir can fulleme hacık istiyorum. Hop fulleme hacık tamamlandı efendim. <laughs> Ya bir vuruşta 600 can ne ya Riot? Bir koyacağım buradan şimdi. <laughs> Bu ne oğlum, bu ne? Ya. 1300. 600 can. Riot. Ben Blue'ya gidiyorum. Sokarım böyle işe. Yeter. Yasuo ne yapıyor? Topu pushluyor. Şu ben Blue'yu alacağım. Blue'dan şu an ben bir K can çeker miyim acaba? Onu merak ediyorum. Şu ben... Ama şimdi Sylas gelip Blue çalar, o yüzden denemeyeceğim abi. Canımı azaltmayı falan. Baron'da canımı azaltıp sonra gelip kesecektim Blue'yu da. Can fullleyecektim bir vuruşta. Bak canım şu an az olsa tamam mı böyle. Bir de pasifim de devreye giriyor çünkü. Bir vuruşta bir K çekerim bence. Blue'dan. Bir daha fazla vurduğum için Blue'ya. AP hasarını. Net bir K'sı var yani. Net bir K çeker abi. Bak garanti ediyorum. Bruh moment. Oo, öyle bir şey mümkün değil. Ben durdurulamaz ama abi atlarken imkansız. Bruh moment. Riot. Bug düzeldi. Oha canım azaldı lan. <laughs> Bu ne oğlum? Riot nerf. Bruh moment 150 vurdun. Şu W devreye girsin artık, hadi oğlum. Öldü ki. Kaçarı yok. Bruh moment. Ya bak aldı. Dikkatli bak, dikkatli. Beni çeksene. Aynen. Hop bak bakayım orada mıyım? Dikkatli bak, dikkatli bak. Korkun lan benden. Oh, bruh moment. <laughs> Hızlanmak için bastım da gerçi bu hızlandırmıyor ki. Şey hızlandırıyor. Civalı kuşan bitmiş hali hızlandırıyor. <laughs> Bro. Abi bir free daha. <laughs> Kodur. Çok iyi.
Sen atacağın Q'ya sokayım. Benim ultim bile daha iyi. <laughs> Benim ulti atışım bile daha iyi be kardeşim. Bru. Hadi oğlum. Bana bir 40 gold verirseniz eğer artık bir can eşyası almak istiyorum. 1800 canım var hala. Oyun başından beri yıldım artık. Yapacak bir şey yok. Vermediler. O yüzden zırh aldık biz de. Bana can lazım. Canım az şu an. Can miktarım az. O yüzden bir ölü adamın zırhı bir de ruh gömleği çekersek eğer bir vuruşa bak. 1.5K çekerim Q'yla. Can çekerim 1.5K civarında. Belki 2K duruma göre değişir. Çektiğimiz kişiye bağlı birazcık. Ve ölmem. İmkansız. Can miktarım da 3.5K falan olur herhalde. 3K 3.5K arası olur. 18 seviyede. Aynen. Hile yani. Bug, nerf, boom boom, riot. Ya benim killim de o. Bro. <laughs> Kaçabileceğini sanıyor birileri. Bro. Kaçabilir mi lan yoksa? <laughs> Anam çok kaçıyor cidden. Bro. W at şuna ya. Oğlum bir şey yap abi. Sen ne kadar salak bir brand. Of. Adam salağın önünde gideni çıktı Rıza baba. Sen belli tipe bak. 2 3 7. 4 8 50. Ben bottan gideceğim bro. Civalı kuşağım da var. Baktım stun yedim, basarım amın. Basarım yani. Bro. <laughs> Seni öldüreceğim seni, dur dur. Seni öldüreceğim ben. Öldün. Bro. Ben bu Lee Sin'i öldüreceğim. Ben tilt olunca öldüresim geliyor. Aa, can fuleme hacık. Gördünüz mü? Bak canım azalıyor. Aa, canım azalıyor. Ölüyorum. Aa. Bro. <laughs> Bu ne ya? Bro. <laughs> Çok iyi. Canım azalmış. Ah. Bro. <laughs> Sen nerflenmeli. Fazla güçlü. Gereksiz güçlü. Bak ben bunun full build halini düşünemiyorum. Tam early game eyvallah. Hani canı az olduğu için hani tek eksi yönü o. Canı az, tamam, atıyorum bir turda mecburen karakter varsa sıkıntı yaratabilir. Bro.
Benim Q'm durdurulamaz abi. Sokacağım. Bro bitti. Çok iyi. Şahane taktik yani. Full build hali cidden öldürülemez. Bak 5v1 gir abi. Seni öldürmeleri yarım saat falan <laughs> sürer. Yani ben bir TF'de böyle bir build, yani böyle bir Warwick düşünemiyorum. Bak 5v5 TF'ye gir, bu Warwick herkesi yok eder abi. Çünkü 5v5'sin üstüne yani seni öldürmeleri 50 saat sürüyor, takımına saldırıyor, üf bitti yani. Bu net win. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlara farklı farklı taktiğiniz varsa bu şekilde yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere diğer videolar. Kanala girip izleyebilirsiniz. Mükemmel videolar atıyorum. Hepsini izleyin. Şahane. 1200 tane video var. Hepsi birbirinden mükemmel. Boom. Bro. <laughs>